Yeni modernize çağda insanların böyle vejeteryandır, ekmek yemeyen, laktozsuz su iç, süt içmeyen falan tarzı, yani besinlerini kısıtlayan insanların çoğalmasını neye bağlıyorsunuz?
Yani buradakilerin temelinde bir satış stratejisi olduğu kesin. Laktoz intoleransı, toplumda görülme sıklığı bizim laktozsuz ürün tükettiğimiz oranda asla değil. Ve bu konuda yapılmış çalışmalar var. Yani laktozlu verip laktozsuz dediğin zaman onu laktozsuz gibi içenlerde şikayet olmuyor mesela. Bununla ilgili yapılmış çok fazla sayıda çalışma var. Dolayısıyla burada bir ayrımı yapmalıyız. Biz ne dedik başta? Zannetmek konusunda dikkatli olmak lazım. Çünkü manipüle edilebilmeye yatkın konular bunlar. Anlatabiliyor muyum? Burada sağlam bilgiye ulaşmak ve sorgulamak lazım. İkaros'u tanıyan var mı? İkaros, Daidalos'un oğlu. Daidalos büyük bir mitolojide, büyük bir usta ve Girit kralı ona bir labirent yaptırıyor Girit'te. Sonra bunlara bir sinirleniyor ve bu ikisini labirente kilitliyor. Ve bunlar kaçamıyorlar. Sonra usta ya Daidalos, kuş tüylerinden bal mumu kullanarak kocaman iki kanat yapıyor. Ve bunları oğluna takıyor. Ve uyarıyor. Diyor ki oğlum bak çok güneşe yaklaşma, bu bal mumu erir düşersin. Ee, çok da denize yakın gitme, nemlidir, bal mumu erir, denizin dibini boylarsın. İkaros o kanatları takıyor, yükseliyor. Yükseldikçe o inanılmaz özgürlüğün çekiciliğiyle yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. İyice yükseliyor ve güneş ışınları onun bal mumu kanatlarını eritiyor ve denizin dibini boyluyor. Düştüğü deniz İkarya denizidir ve oraya yakın da bir İkarya adası vardır. Bugün de İkarya diye adı geçen bir ada var. Tabii konumuz mitoloji değil, konumuz vitaminler. İkarya adası niye çok güzel, bir, önemli biliyor musunuz bizim için? Çünkü İkarya adası dediğinizde işte bembeyaz evler, esen bir rüzgar, yeşillik, zeytin ağaçları, işte keçi sütü, muhteşem bir yer. Ama İkarya adasının bir özelliği var. İkarya adasında yaşayan insanlar Avrupa'daki yaşayan insanlardan ortalama on yıl daha uzun yaşıyorlar. Ve doksan yaş üzerinde o kadar büyük bir popülasyon var ki. Ve yine Atina Üniversitesi gidip burada araştırmalar filan e, yapıyor ve rapor ediyorlar. Bakın her on doksan yaş üstü kişiden altısı zımba gibi hayatlarını tek başlarına sürdürüyorlar. Bu oran Avrupa'da yüzde iki. Niye böyle biliyor musunuz? Orada vitamin mi alıyorlar? Amerikalıların yaptığı gibi. Hayır.
Evet, doğal besleniyorlar. Ve ilginç bir röportaja rastladım orada. doksan sekiz yaşındaki bir adamla konuşuyorlar. Adam elli yıl önce Amerika'dan İkarya Adası'na göçmüş. Geliş o geliş. Yaş doksan sekiz, adam zımba gibi. Durumumu bildireceğim de diyor röportajda. Bana tanı koyan doktorların hepsi öldü. <laughs> Yani öyle bir hayat. Bize aslında İkarya Adası'ndaki bilimsel bulgular ne yapmamız gerektiğini gösteriyor. Hem bilim bulguları hem yaşam biçimi. Unutmayın, biz Akdenizliyiz. Eğer dünyada bir organik varsa inanın onu biz yiyoruz. Sevgili dostlarım, inanın bana, zannettiğimizi zannetmek iyidir. Her zaman ciddi anlamda sorgulayın.